Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your toy? Keep your head up. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Murder, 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 murderer. I'm a killer, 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 bang, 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 bang.
Merhaba ModMan izleyenleri, bugün sizlerle animasyonlu kapı yapacağız. Ee, videoya geçmeden önce her zamanki gibi like'ınızı atın. Like'lar çok önemli, bildiğiniz gibi. Like'lar videonun önerilenleri çıkmasını sağlıyor. O yüzden like'lar çok önemli. Hem benim için hem de sizin için. Sizin için neden önemli? Çünkü e, video önerilenlere çıkınca daha çok izleniyor, görüntüleniyor ve benim de içimde e, video çekme hevesi geliyor diyeyim. O zaman hadi videoya geçelim. İlk öncelikle malzemelerimiz aşağıda gördüğünüz gibi, bahsetmeye gerek yok diye düşünüyorum artık.
Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
E, blokları istediğiniz gibi alabilirsiniz. Onun dışında bir diyeceğim bir şey yok. Bir kapı yapacağız. Kapımızın uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş uzunluğunda, üç genişliğinde ve beş uzunluğunda yine sonra en üstteki bloktan birleştiriyoruz. Böyle bir kapı yaptıktan sonra ayarlara giriyorum. Ayarlara girdikten sonra burada koordinatları göster var. Bunu açıyorum ve gördüğünüz gibi sol üstte koordinatlarım gözüküyor. Koordinatlarım gözüktükten sonra ilk önce şu an kapı kapalı diyelim. İlk bu açılacak, sonra ikisi aynı anda açılacak, sonra üç aynı anda açılacak, sonra üç aynı anda açılacak, sonra ikisi aynı anda açılacak, sonra bir aynı anda açılacak ve giriş yapacağım. Ee, bu animasyonu nasıl belirleyeceğim? İlk önce şuranın koordinatını alacağım. Pardon, şuraya kırdım. Oranın koordinatını almak için bloğu kırıyorum ve oraya giriyorum. Neymiş buranın koordinatı? yüz elli dört altmış dört üç yüz on sekiz. Bunu bir olarak yazıyorum. Aldığım yerin üstüne blok koyacağım ki nereye aldığımı anlayayım. Sonra geleceğim buraya alacağım. iki olarak. Neymiş? yüz elli dört altmış dört üç yüz on dokuz. Sonra iki diye e, şuraya alacağım. Aynı şekilde yanına. Çünkü şu iki bloğun bura, burayla şuranın aynı anda e, e, açılıp kapanmasını sağlayacağım ki yan yana yazıyorum. Neymiş? yüz elli dört altmış dört üç yüz on sekiz. Bu iki blok iki olarak yazıyorum. Sonra üçe geleceğim. Aldığım yerleri yine blok koyuyorum ki nereye aldığımı anlayayım. Şimdi üçlü yapacağım. Bura, bura ve şuraya alacağım. O yüzden buraya geliyorum. üç yazıyorum. yüz elli dört altmış dört üç yüz yirmi yazıyorum. Sonra diğer bir üste çıkıyorum. Şuraya aldım diye şuraya koyacağım. Buranın neymiş? yüz elli dört altmış beş üç yüz on dokuz. Buraya aldım diye buraya da koyuyorum. Son olarak şuraya geliyorum. yüz elli dört altmış altı üç yüz on sekiz. Buraya aldım diye buraya da e, blok koyacağım. Ondan sonra şurayı alacağım, şurayı alacağım ve şurayı alacağım. dört olarak. yüz elli dört, altmış beş, üç yüz yirmi. Burayı aldım diye buraya da blok koyacağım. Sonra şuraya alacağım. Tabii ki de buraya da dört olarak alacağım. yüz elli dört, altmış altı, üç yüz on dokuz. Burayı da aldıktan sonra buraya da blok koyacağım ki koyamıyorum. O yüzden üstü açacağım şimdilik. Şuraya da blok koyuyorum. Ondan sonra şuraya geleceğim. yüz elli dört, altmış yedi, üç yüz on sekiz. Buraya da dört olarak alıyorum. Buraya da blok koyuyorum. Sonra ikiliye devam ediyorum. Burayla şuraya alacağım. Şurayla şuraya alacağım. İlk olarak buraya aldık. Sonra şu ikisini aldık. Sonra şu üçünü aldık. Sonra dört olarak şu üçünü aldık. Şimdi de iki tane şura ve şurayı alacağım. Şurası zaten kapının sonu. Şu taraf kapının sonu, şöyle kapanacak da şimdilik koordinat alacağım diye açtım. Ee, yüz elli dört, altmış altı, üç yüz yirmi. Bunu beş olarak yazacağım. Sonra buranın koordinatını aldım diye buraya blok koyacağım. Ondan sonra şuraya alacağım. yüz elli dört, altmış yedi, üç yüz on dokuz. Sonra buraya da aldım diye buraya da blok koyacağım. Sonra ee, altıyı alacağım. altı da sadece şurası olduğu için şuranın koordinatını alacağım. yüz elli dört, altmış yedi, üç yüz yirmi. Ondan sonra buraya da bloğumu koyacağım. Sonra kapatıyorum. Ee, sonra kapının aşağısını full açacağım şöyle. Daha rahat çalışmak için. Ee, bir tane bloğumuz kapının tam ortasına şöyle aşağısına gelecek. Ee, ondan sonra bu e, bloğu karşılaştırıcı ile destekleyeceğim. Destekledikten sonra buraya bir tane redstone koyacağım. Redstone'u koyduktan sonra bir tanesi koyduktan sonra şuraya şöyle kırdım. Şuraya kırmıyoruz tabii ki de. Sonra şurayı yineleyici ile destekledim. Ondan sonra şurayı biraz daha kırıyorum. Şöyle uzatacağım biraz. Uzatayım şöyle. Yeter bu kadar. Burayı da yine e, redstone meşalesiyle destekleyeceğim. Ondan sonra şuraya bir tane redstone koyacağım. Sonra şurayı şuraya bir tane redstone koyacağım. Sonra şurayı kıracağım. Altı aşamada koordinat aldığımız için altı tane komut bloğu koyacağım. İkişer boşluk bırakarak. Şöyle şuraya bir tane e, redstone ve şuraya bir tane yineleyici koyacağım. Ondan sonra altı tane komut bloğu koyacağım. Şurayı kapatayım. Şurayı sonra anlatacağım ne olacağını. E, İki boşluk bırakarak komut bloğu koyuyorum. Şöyle iki boşluk. Aynen. İki boşluk. İki boşluk ve iki boşluk. Şimdi altı komut bloğu olduktan sonra önlerine yineleyici koyuyorum. Ondan sonra şuraya da redstone koyuyorum. Redstone koyuyorum. Redstone koyuyorum. Redstone koyuyorum ve redstone koyuyorum. Aynı işlemi buraya uygulayacağım.
Bunları yaptıktan sonra hmm, her aşamada ne kadar koordinat almışsak e, o kadar komut bloğunu genişleteceğiz. Birincide bir tane koordinat aldığımız için bir tane komut bloğu yeterli. İkincide iki tane koordinat aldığımız için şuradan açacağım ve bir tane daha komut bloğu ekleme ihtiyacı duyacağım. Şuraya bir tane redstone koyup şuraya komut bloğu koyacağım. Hatta direkt şuraya da koyabilirsiniz. Ondan sonra üçüncüde üç tane aldığımız için şuraya bir tane koyacağım ve şurayı da kırıp şuraya da bir tane koyacağım. Hatta ne olur ne olmaz diye şöyle şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım ki ona direkt bağlansın, yoksa algılamaz. Hata yaptım orada. Şöyle şöyle koyalım ve üç tane oldu burası, gördüğünüz gibi bir iki üç. Şu üç aynı anda çalışacak. Ondan sonra aynı işlemi buraya uygulayacağım. Dördüncüde dördüncüde de üç tane koordinat almışım. O yüzden şuraya bir tane redstone, şuraya da bir komut bloğu, redstone komut bloğu koyacağım. Beşincide ise iki tane komut aldığım için yani şuraya bir tane şöyle koymam yeterli. Ondan sonra şimdi geliyoruz buraya aynı işlemi uygulamaya. Birincide hiç koymamıştık. İkincide ise Altıncıya geçiyoruz. Altıncıda ise sadece yüz elli dört altmış yedi üç yüz yirmi yedi yazıyor. yüz elli dört altmış yedi üç yüz yirmi yazıyor. Tamam. Sonra kapatıyorum. Şimdi aynısını şu tarafa yazacağım ama e, biri buradan başlamak yerine şuradan başlayacağım. Burayı hızlıca göstereceğim. Zaten aynısını yazıyoruz. Şu an bir şey fark ettim. Ee, bir yerde hata yapmışım. İkincinin, ikinci komut bloğunun ikincisinde altmış beş yerine altmış dört yazmışım. Hemen orayı düzelteceğim. altmış beş olacak bu. Siz de düzeltirsiniz. Hata yaptıysanız, hata yapmamışsanız ellemeyin. Sonra buranın ikincisine geliyorum. Şuradan sondan başlamıştık bir. İkincisi bu buranın. Burası da yüz elli dört altmış beş üç yüz on sekiz olacak. Aynen şöyle.
Buraya da yazdıktan sonra biraz yoruldu beni. Sizin de kafanız karışabilir, o yüzden videoyu dikkatli izleyin. Hatta yapamadıysanız e, açıklamaya map'i koyacağım. Map'i indirip bakın, inceleyin. Yani videoda anlatması biraz zor olan bir e, icat, o yüzden kusura bakmayın. Elimden geldiğince iyi anlatmaya çalıştım. Hatta ben bile hata yapabiliyorum bazı yerlerinde, kafam karışıyor. Hem anlatırken hem yapmak kolay olmuyor benim için. E, böyle uzun icatlar için. E, ondan sonra meşaleli tarafın sonuna hep bir blok belirleyeceğiz. Onu yazacağız. Bloklarınıza da slash give at p yazarak belirleyebilirsiniz. Ben quartz bloğu kullanacağım. Bunu kullanacağım. Gördüğünüz gibi bloğunuzun komut isminin nasıl yazıldığını buradan bakın. Doğru yazın yani. Hatalı yazmayın. O yüzden şurayı sileceğim. Sonra şunu kopyalayacağım. Şimdi hepsinin sonuna bunu yazacağım. Bu arada kayıtlara baktım. Kayıtlarda tam otuz dakika olduğu yazıyor. Şu an otuz dakikayı nasıl montajlayacağımı düşünüyorum. Bayağı zamanımı alacak. Ondan sonra e, meşalesiz yere geliyorum. Buraya ise sonuna air yazacağım. Hepsinin sonuna air yazıyorum. Hepsini air yazdıktan sonra son komutumuza geliyoruz. Allah'a şükürler olsun ki son komutumuza hele şükür geldik. Buna ise test for at p parantezden yapıyoruz. R eşittir eşittir altı yazıp parantezimizi kapatıyoruz. Sonra bunu yinele her zaman etkin yapıyorum. Ve buraya hatalı yapmışım. Buna ne? yüz elli dört altmış dört üç yüz yirmi. Kaçıncı oluyor bu?
Üçüncü oluyor büyük ihtimal. Heh, tamam. Üçüncünün ilk bloğu. Hatalı yapmışım. bir, iki, oradan şuradan bir, iki, üç. Üçüncünün ilk bloğu. Air yazmamışım. Şuraya bir air yazayım. Tamam. Şimdi test edeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi gayet iyi oldu. Hatta şöyle yanına gelince açılıyor. Şöyle uzaklaşınca kapanıyor. Hatta şunu biraz daha altı yerine bir on yap. dokuz yapsam iyi olacak. Bir de animasyon çok hızlı, hızlı olduğu için biraz yavaşlatmam gerek. Şöyle hepsini bir tık açayım ki biraz daha yavaş olsun. Ki animasyon daha iyi gözüksün. Böyle animasyonlu icatlar yapmak e, zor, zahmetli ama yaptığınıza değiyor. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi buraya kapatacağım. Bunlar değil tabii ki de. Gördüğümüz gibi kapımız böyle oldu. Gayet de güzel oldu. Yarım saattir bunun için uğraşıyorum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Like'lar çok önemli. Map'i de açıklamaya koyacağım. Yapamayanlar oradan indirsin. Direkt olmadı yazacağınıza. Yapamayan arkadaşlar illaki olacak. Yapamayanlar için e, map'i indirin, inceleyin. Olmadı diye direkt sahte, yalan bu deyip geçmeyin. Map'i indirin. Map'te de olmuyorsa e, Minecraft sürümümüzü güncelleyip map'i indirin. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.